Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi tarladayız. Biraz erken çıktık. Şu anda kirazlarımızı, cevizlerimizi tek tek dikip dağa gidiyoruz. Kalan kirazlarımızı oraya gömeceğiz. İnşallah motorun sesinden benim sesimi duyuyorsunuzdur. Burada meyve vermeyen elma ağaçlarımız vardı. İki tane, onları kesip yerine kiraz dikeceğiz arkadaşlar. O yüzden babam onları kesiyor. Şimdi gidelim.
Zaten gübre al gelsin.
Tamam.
Bir şey olsa bunlar. Burada ne yok?
Elma ya ben onu kesmedim şey değil mi bu? Bu bu kabı diyor onu.
Ağzına çiçekler var.
Bunlar kurur. Şu kurumaz da bu kurur. Şu kurumaz da bu kurur.
Nasıl tarım var.
Hangisi bu?
Şu. Bunun geçişi yok. Hadi değişelim.
Böyle öte böyle bir şey. Bu kiraz böyle sakat bir şeydi. Dibine kiraz diktim, o da kurudu. Tutuyor bunu götürdü.
Bu, bu, onu oluyor. İçime yerleştireceğim onu.
Değiştir onu işte, dayı değil.
Bu olmaz bu.
Değişik bir şey var onun.
Değiş, onu değiştireceğim ben.
Dayı değil o. Değiştir.
İlacını hayır onu.
Zaten olsa şimdiye kadar olurdu.
Ha?
Zaten olsa şimdiye kadar olurdu.
İki tane oğlum benim kiraz.
Telefonuma şey yapma da. Dinleme.
Şimdi sen çalıştırırsın, ben yerden dikeyim.
Ne?
Ben çalıştıramayacağım yalnız.
<laughs> Süper.
Evet arkadaşlar, son bir tane kiraz kaldı. Sonra daha gidiyoruz. Kalan kirazlarımızı gömeceğiz. Çünkü artık bir orada eksik kalır. Kuruyanın yerine yenisini dikeriz. Çok soğuk bu arada. Acayip soğuk. Burası acayip dik. Yoruldum. Bakacağız. Dikip dağa gidelim. Oo. Arkadaşlar ne soğuk. Çok soğuk. Gerçekten daha. Gerçekten çok soğuk. Traktörle geldik. Elimiz yüzümüz tuttu. Keşke maske alsaydım yanıma. Onu almadım. Gerçekten çok soğuk ellerimiz. Ellerim falan çok dondu. Bayağı soğuk. Çoğu kar erimiş. Bazı yerlerde karlar var. Göstereyim. Bakın şöyle kar. Oo, hava çok soğuk. Hava çok soğuk. Gerçekten insan traktörle gelecek yanı yok. Bayağı soğuk. Uf, ay efsane soğuk. Çok soğuk arkadaşlar. Şimdi yaylaya gideceğiz. Ya sobayı yakalım ben. Dondum ya. Gerçekten çok soğuk. Traktöre bindik. Hadi gidelim. Orada kar var. Bir kadar güneş görmüyor. Kayıyor kar.
Bir da var mıdır rengi?
Az bu yirmi beş.
yirmi beş işte bu.
yirmi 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 aldım da.
yirmi beş dedi ya.
Bunun şeyini çekip bunları.
Aa, demirci. Bak bak sütlere bak.
Buraya gelmez galiba.
Hı?
Burası da galiba yirmi beş kilo.
Şuna nereden kaldı? Evet. Ya ne biçim konuyor? Baksana köy duruyor. Ben onu böyle çok kesin zannettim.
Ne yaptıysan. Telefonuma fazla yaklaşmadan kenardan kenardan.
Bir yapmasın telefonunu.
Aşk olsun. <laughs>
Ha, bu elinde toprağını tutmuş.
Ha? Ne kesmiş şunu?
Ne bileyim ben ne geçtiğini.
Ha şöyle yer var, o Mert'in kamerasını.
Benim kameramı şey yapmayın.
Meltem'in kamerasını. Meltem'in kamerasına bir çaba çek.
Hayır. Hemen hızlıca hızlıca. Bak kirazdan köklerine fazla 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 keserim, seneye olmaz. Bana iyi davranın. Ne dayı kesiyorum ben onları artık. Şunu da gitmiş o kalmış.
He?
Ha? Ne dayı kesiyorum bak ha. Al, al elimde.
Az o az.
Ha?
<clears throat> Az diyorsun az.
Uzun şeylerle keselim. Bu kadar çok niye aldık ki biz?
Bugün toprağını açar mı atayım ben? Açar atayım da yukarı çekecek yerim ben.
Yukarı hatta şey yaptırayım.
Hı.
Gömber şurada çukur gibi alıyor. Şu Mert'in kamerasını bir tanesinden bu.
Ha?
Ortaya çukur alıversin fark etmez o.
Zorla kestim he. Dalın.
Kameram. Telefonumun başına gelenler. <coughs> Vallahi telefonumu başına şava çekeceklerdi.
Şimdi yakaladım diye.
Arkadaşlar böyle köklerini kesiyoruz.
Kamerayı aç da beni göstermiyor mu?
Böyle koyduğumuzda.
Hayır.
Annene göstersin ya.
Ha bak zorla yapıp durur.
Bakın arkadaşlar, annem diyor ki beni niye göstermiyorsun? Anneciğim.
Niye göstermiyorlar işte göstermiyorlar ya.
Büyük emektar Hatice Aka.
Ben çekiyorlar, kahramancılar der ya.
Başına bekleyen Mustafa Aka.
iki, dört, altı, sekiz, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı tane.
Annem çok çalışıyor annem. Bir tane kaldı. Arkadaşlar bu köklerini kesmemiz gerekiyor.
elli altı tane var. yirmi beş de daha.
O yüzden kesiyoruz köklerini.
elli altı, yirmi beş de kaç oldu Meltem?
elli beş. yirmi beşte daha altmış.
elli altı yirmi beş daha mı?
yetmiş, seksen.
elli altı yirmi beş mi?
He.
seksen bir.
Evet. Anne hesapladı. Böyle keseceğiz. Böyle dikiyoruz köklerini. Evet arkadaşlar, şöyle kirazlarımızı dikeceğiz. Bunlar fazlalık olan kirazlar. Bunları seneye tekrar dikeriz. O yüzden böyle dikiyoruz. Kaz babacığım kaz. Vur çapayı.
Çok yok yok. Biz takat yok.
Anne tam da taşlı yere yapmışız bunu. Ben sizin yerinizde olsam şu yol kenarı var ya.
He.
Oraya yumuşacık zaten, oraya böyle dizelerim bunu.
Sen git de yok kenarından gaz oraya. Aşağı doğru sulamam.
Ne olacak zaten sebze meyve dikiyoruz, sularız.
Biz yapamayacağız.
Tamam. Kirazları şey yaptık. Şimdi şey yaptık, evet. Kirazları diktik. Çay pişirmiştim demin, onu eve girelim. Sobaya bakalım. Bardakları döşeyelim. Ayakkabıyla oraya gelmeseydik iyiydi ama artık evimiz burası. Bardaklarımızı döşeyelim. Bardak var.
Gel gel. Ne? Buyurun buyurun. Buyurun buyurun.
Sık çıkarsa. Oo.
Buyurun buyurun.
Zaten bana gitmesin bu ya.
Bilmiyorum. Telefonuma pek atma da.
Vallahi billahi ne bileyim.
Meltem Hanım.
Buyurun buyurun.
Sen çok güzel kamera.
Ya çok güzel ya. Vallahi.
Evet.
Zaman her şeyden zaten. Bir kere yaptıracağım bunlar bir ara.
Yaz, nereye yazdığımı hatır, hatırlamıyorum nereye yazdığımı.
Yola çıkarsa öyle bana yaptırıp gelsin. Götüremeyiz diye şey.
He, yol açık diye zaten köy yanına getir geliriz, verir misin?
Görüyor musun? Yollar da açık. Araba mı geçer bizim araba?
Ee, motor oluyor.
Traktörünü geliriz. Yeni ölç.
Buraya bir kapı, bir de ondan sonra bir etrafına şey. Ondan sonra burası sıkıştırsın.
Zaten sen bunu şey, şey,